Bırak, ya bırak bayrağı, bayrak çek. Bayrağı gerek yok. Gerek yok.
Değerli veli, değerli velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılına ilçemizde bulunan seksen yedi okulumuzda yirmi altı bin iki yüz doksan dört öğrencimiz ve iki bin yüz on öğretmenimizle başlamanın heyecanı ve coşkusuyla sizleri selamlıyor. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Her yeni eğitim öğretim yılı tıpkı bir tohumun toprağa düşüp filizlenmesi gibi yeni umutların yeşerdiği bir başlangıçtır. Bugün Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli çerçevesinde bilgi bahçelerinde ekilecek binlerce tohumun yeşermesi için hep birlikte yola çıkıyoruz. Kıymetli meslektaşlarım, Başöğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ün eğitimdir ki bir milleti ya özgür, bağımsız, şanlı, yüksek bir topluluk halinde yaşatır ya da esaret ve sefalete terk eder sözleri eğitimin önemini bizlere açıkça ifade ederken, Türkiye yüzyılına yön verecek nesilleri yetiştirmek için bizlere her zamankinden daha ağır bir sorumluluk yüklemektedir. Sizler Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin en önemli taşıyıcısı ve uygulayıcısısınız. Sadece bilgiyi değil, aynı zamanda sevgiyi, sabrı ve erdemi de öğrencilerimize aşılayarak onların dünyasını şekillendiriyorsunuz. Her birinizin yüreğindeki eğitim aşkı aydınlık bir geleceğin meşalesidir. Yıl boyunca yapacağınız bütün çalışmalar için şimdiden teşekkür ediyor, başarılar diliyorum. Sevgili öğrencilerimiz, dokuz Eylül Pazartesi günü Çanakkale'den Gazze'ye bağımsızlık ruhu ve vatan sevgisi konulu ilk dersimizle başladık.
Şunu unutmayınız ki sizler ülkemizin ümidi, istikbali ve aydınlık yarınlarısınız. Bundan dolayı bizler bütün hayallerimizi sizlerin üzerinde kuruyoruz. İnanıyoruz ki yarınların Türkiye'si sizlerle daha aydınlık, daha mutlu, daha gelişmiş ve daha kalkınmış olacaktır. Sizlerin eğitimde yenilikçi yaklaşımlarla, akademik başarının yanında evrensel değerlerle donanmış, özgüveni yüksek, milli kültürüne ve manevi değerlerine bağlı, geleneklerine ve tarihine saygılı, bilim, teknoloji, kültür, sanat ve sporda ilerleyen, hayat boyu araştıran, üreten, gelişime açık ve yenilikçi bakış açısına sahip bireyler olarak yetişmeniz en önemli önceliğimizdir. Kıymetli velilerimiz, çocuklarımızın eğitim yolculuğunda onlara en büyük desteği sizler veriyorsunuz. Bu yolda bizlerle birlikte hareket ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Eğitimde aile, okul ve toplum işbirliğinin önemini her zaman vurguluyoruz ve bu işbirliğinin daha da arttırılması için elimizden geleni fazlasıyla yapacağız. Bu duygu ve düşüncelerle iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılının öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz, tüm eğitim çalışanlarımız, velilerimiz ve bütün paydaşlarımız için sağlıklı, mutlu, huzurlu ve başarılı geçmesini dilerken İlköğretim Haftası'nı kutluyor, saygılarımı sunuyorum.
Bak kardeşim, elini ver bana, gel kardeşim, neşe getirdim sana, al kardeşim, ye iç gül oyna. Sar kardeşim, kolunu boynuma, sev kardeşim, canım feda yoluna, kap kardeşim, tüm insanlara. Dünyaya geldik bir kere, kavgayı bırak, her gün bu şarkımı söyle, sevdikçe güler her çehre. Amaçlar.
Tamam mıyız? Tamam. Tamamdır.
Çözmüşler ya. Tamam.
Evet.
Çözmüşler ya. Tamam.
Evet.
Evet.